Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber fotogrametri dersinde iki boyutlu benzerlik dönüşümünde e, sadece dönüklük kavramını göstereceğim. Yani normalde birkaç tane parametresi var fakat e, sadece koordinat sistemimi alfa kadar döndürdüğümde e, koordinatlarım ne kadar değişiyor, nasıl bir değişim oluyor, benzerlik dönüşümünde bu nasıl işleniyor, onu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu benim bir koordinat sistemim. Tabii ki X, Y'den oluşuyor. Burada bir P noktam var. P noktamın koordinatı küçük x uzunluğu, küçük y uzunluğu. Ben bu koordinat sistemimi, yani şu görmüş olduğunuz koordinat sistemimi buradan alfa kadar döndürüyorum. Yani şöyle bir şey olacak. Döndürdüğüm zaman şurası alfa diyelim. Burayı da tabii ki alfa kadar döndürmüş olacağım. Bunu bu haldeyken şu hale çevireceğim. Bu yeni koordinat sistemini de büyük Y ve büyük X olarak tanımlayalım. Tabii ki de alfa kadar döndürdük. Burası da yine aynı şekilde alfa olacak. Artık yeni koordinat sistemimde, yani P'nin bulunduğu yer değişmedi tabii ki de. P'nin konumu aynı fakat baz aldığım, kabul gördüğüm başlangıç noktaları ya da e, koordinat sistemimi farklı dönüştürdüğüm için e, P'nin konumu değişmese bile tarifim değişmiş oldu. Artık yeni bir koordinat sistemine göre tarif etmem gerekiyor. Artık dikkat ederseniz yeni koordinat sisteminde benim durumum mesela x'in x uzunluğu şurada bir şey olacak. Burası büyük X. Şu da büyük Y olacak. Uzunluklar bu şekilde oldu. Artık yeni koordinatlar bunlar oldu. Ben P'nin bu yeni koordinatlarını bulmaya çalışıyorum şu anda. P'nin yeni koordinatını bulmak için ilk olarak X'i bulmaya çalışalım. X uzunluğunun e, neye eşit olduğunu işte bilinenlerden, yani küçük x ve küçük y ve alfa üzerinden bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun için bakıyorum ne yapabilirim diye. Şu uzunluk x ise şu uzunluk da x'tir. Bunda problem yok. Öncelikle ben şuradan bana yardım olması açısından yeni bir çizgi atıyorum. Bu şekilde Şuradan da aşağıya bir çizgi indiriyorum. Bana bunlar yardımcı olması açısından gerek. Buraya bir dik indirdim. Buradan da karşıya bir dik indirdim. Buradan artık bakıyorum. Şu x uzunluğunu bulmam için mesela şu büyük üçgene bakacağım. Şu uzunluğu bulursam, sonra şuradan çıkartırsam şu uzunluğu bulmuş olurum. Tekrar ediyorum. Şu uzunluk lazım bana. Yani şu aynısında şu uzunluk olmuş oluyor. Bir de yine şunun tamamı olması lazım. Bu iki uzunluğu bulmam lazım. Şu uzunluğu bulacağım. Buradan çıkaracağım. Geriye benim aramış olduğum şu uzunluk kalmış olacak. İkisi aynı zaten. Yani öncelikle şu büyük üç, şunu tanımlamaya çalışalım. O yüzden ben şu büyük üçgene bakıyorum. Büyük üçgende şurayı nasıl tanımlarım diye bakıyorum. İşte bilinenler ne var? İşte alfa var. Alfayı biliyorum. Bir de şu uzunluğu biliyorum. Şu uzunluk ne? Bakın şurada var. Küçük x'ti bu uzunluk. Burada da aynı şekilde küçük x olacak. Bu uzunluğu bildiğime göre burası aslında bir hipotenüs. Hipotenüsü biliyorum. Aradaki açıyı biliyorum. Bana şu uzunluk lazım. Yani komşu lazım. Yani komşu ve hipotenüs içerisinde olan, işin içinde komşu, alfanın komşusu ve hipotenüsü olan bir e, trigonometrik fonksiyon bana lazım. Bu da tabii ki hemen aklınıza gelmiştir. Kosinüs alfa olacak. Kosinüs alfa dediğimde ne demek o? Komşu bölü hipotenüs olmuş oluyor. Yani bura bölü bura. E bana hipotenüs lazım değil. Bana sadece komşu lazım. O zaman ne diyorum? O zaman ben bu bölü, yani komşu bölü hipotenüsü sadece komşunun olmasını istediğimden dolayı ben bu kosinüs alfayı şununla çarparsam, yani küçük x ile çarptığım zaman bana sadece şu uzunluğu vermiş olacak. Bu uzunluğu vermiş oldu. Şu uzunluğu nasıl buluruz? Şu uzunluğu nasıl buluruz ona bakalım. Şu uzunluk sanki bulabiliriz gibi. Şu üçgene bakacağım çünkü bakın. Şu üçgene bakacağım. Şu üçgende şu uzunluğu nasıl bulurum ona bakıyorum. Burada neler biliyorum ben? Ona bakacağım. Şu üçgenden şurası doksan derece, şurası alfa, burası da doksan eksi alfa olmuş oluyor. Şurası da doksan eksi alfa olmuş oluyor. E şurası da dik zaten. O zaman şu açı ne olmuş olur? Burası doksan eksi alfa, şurası doksan olduğunda şu açı, yani şu üçgene baktığımda şu açı da o zaman otomatikman alfa yapmış oluyor. Yani şu açıya ben alfa diyebilirim. Şimdi tekrar şu üçgene bakıyorum. Şurayı biliyorum. Y olduğunu. Buranın da alfa olduğunu biliyorum. Bana ne lazım? Bana karşısı lazım. Karşı ve hipotenüsün beraber olduğu, çünkü şurası doksan derece. Karşı ve hipotenüsün beraber yazılabileceği bir trigonometrik fonksiyon ne var? Tabii çıkarma işlemi var burada.
Sinüs alfadır. Tabii ki sinüs alfa deyince ne olmuş oluyor? Karşı bölü hipotenüs olmuş oluyor. Ama bana sadece şu uzunluk lazım. O yüzden ben bir hipotenüsle bunu çarparsam oradaki meseleyi hallederim gibi duruyor. Şöyle bunu böyle işaretleyelim. Bu küçük y çarpı sinüs alfa bana bu uzunluğu vermiş olur. Şöyle diyelim, şu uzunluk. O da bu olmuş oldu. Ve böylelikle şu büyük uzunluktan şu küçük uzunluğu çıkarmış olduk. Geriye sadece şu kalmış oldu. Yani bizim x uzunluğumuz olmuş oldu. X'i yeni P noktasının yeni x koordinatını bulmuş olduk. Yeni sistemdeki koordinatını. Şimdi y'yi bulmaya çalışalım. Büyük y'yi. Büyük y şurası oluyor. O zaman ben bu kez de şu uzunluk, yani aslında şu üçgenin şu uzunluğu ve şu uzunluğu bulursam, bunları birbirine toplarsam şu büyük uzunluğu bulabilirim gibi duruyor. O yüzden ben yine şu uzunluğu bulmak için, aslında yani şu uzunluğu bulmak için ne yapacağım? Gene şu üçgene bakacağım muhtemelen. Az önce yapmış olduğum komşu için yaptığım işlemi bu sefer de karşı için yapacağım ve bence bu zaman bulabilirim diye düşünüyorum. Bana burası lazım. Benim bildiğim ne var? Alfa var ve hipotenüs var bildiğim. Hipotenüs x'ti hatırlarsanız. Burası da x. O yüzden karşı ve hipotenüsün olduğu bir trigonometrik fonksiyon yazmam gerekiyor. O da arkadaşlar şöyle burayı da işaretleyelim şöyle. O da sinüs alfa olacak. Sinüs alfa demek biliyorsunuz ki karşı bölü hipotenüs demek. E bana sadece karşı lazım, hipotenüs lazım değil. O yüzden hipotenüsle çarparsam ben burayı küçük x ile, o zaman burada sadece karşı kalmış olur diyoruz. Uzunluğumuzun devamı biliyorsunuz ki şurası. Bu uzunluğu bulmam gerekiyor. Yine hatırlarsanız yine şu üçgene bakacağız. Bu üçgende az önce şura, şuralarla işlem yapmıştık. Şimdi bakıyorum burayla alakalı. Benim bildiğim bir alfa var, bir de hipotenüs var. Şimdi bunu komşuyu arıyorum. Hipotenüsü biliyorum ve alfayı biliyorum. Hipotenüs ve komşunun olduğu bir trigonometrik fonksiyon nedir? Tabii ki de komşu bölü karşı, komşu bölü hipotenüs olan kosinüs olabilir. Tabii ki burada toplama işlemi kosinüs alfa diyeceğiz. E ben bana sadece komşu lazım. Hipotenüsle bir işim yok. O yüzden ne yapacağım? Burayı paydayla çarpacağım. Yani hipotenüsle y ile çarptığım zaman bana sadece komşuyu vermiş olacağım. Bu durumda burası da yani şu uzunluk bulmuş olduk. Bu uzunlukla da topladık. Gördüğünüz gibi Y uzunluğunu, yeni Y uzunluğunu hesaplamış olduk arkadaşlar. Bizim koordinat sistemimizde tabii ki benzerlik dönüşümü uygulayacağız ama öncelikle benzerlik dönüşümünün tabanı dönüklükle başlıyor. Sadece herhangi bir öteleme olmadan, herhangi bir ölçek faktörü olmadan sadece dönüklük olduğu zaman bizim koordinat sistemlerimiz bu şekilde değişiyor. Yani normalde benim koordinatım P koordinatım şu X ve şu Y idi. Ama saat yönünde alfa kadar çevirdiğim zaman, saat yönünde alfa kadar çevirdim. Yani benim koordinat düzlemim şuydu. P noktam da buradaydı. İşte buradan X uzunluğu, buradan Y uzunluğu vardı. İşte X, Y olarak ben tarif ediyordum koordinatımı. Gayet güzeldi. Ama alfa kadar çevirdim bu koordinat sistemimi. Y buradayken alfa kadar çevrilince şuraya gelmiş oldu. Aynı şekilde X de böyleyken alfa kadar çevirince şuraya gelmiş oldu. Yeni koordinat sistemime de büyük Y, büyük X dedim. Buradaki yeni koordinatlarım da tabii ki buradan çekilmesi lazım. X burası olacak, Y de şurası olacak. Bunu hesaplamak için de şu eski yollar, eski kullanmış olduğum koordinatlar ve e, tabii ki dönüklüğüm alfa bana yardımcı olmuş oldu. Ve bu şekilde sonuçları bulmuş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar dersimizin bu bölümünü burada bitirelim. E, bu dersimizi böyle part part, yani bölüm bölüm anlatacağım. İki boyutta benzerlik dönüşümü, yani düzlemdeki benzerlik dönüşümü biraz uzun sürebilir. Sizi çok fazla sıkmamak adına e, bu partı burada bitirelim. Bu bölümü burada bitirelim. E, ihtiyacı olan ihtiyacı nispetinde e, sadece bir partı izleyerek ya da o merak ettiği ya da anlayamadığı kısmı izleyerek de e, tamamlayabilir eksiklerini. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.